Evet. Bu prodüksiyonlu galiba. Kulakları en büyük hayvan hangisidir?
Kulakları en büyük takım. Soruyu bak bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra, tamam mı? Elini evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. El ile annenin...
Bu ne lan? PewDiePie Evrim Şinka.
Merhaba adam, adamın dibisin, bu game'i kralsın, seviyorsun, senin taşlarını gezdirenler isin adam. Kanka 3 lira verdin, anamızı mı sikeceğim? Ben her sikimi yazmışsın amına.
Abi artık lütfen Mesut demeyin bak. Vallahi kötüyüz.
Ne diyelim amına koyayım? Cu mu diyelim lan?
Abi Cu de Mesko de.
Cu ne?
Tamam ben Meskort diyeceğim.
Ananın amcu.
Ananı.
Why did you do an orb?
Şu yaptığı crosshair placement var ya. Ben bunu hiçbir oyuncuda görmedim oğlum. Ben bunu IS'te falan izlerken acaba hile mi lan bu çocuk diyordum. Ondan sonra hatta böyle Berk'in evinde gözümle görene kadar bu kadar iyi crosshair placement yaptığına inanmıyordum oğlum. Arkasını izliyorum çocuğu, o kadar güzel ve doğru koyuyor ki bütün crossları.
Hello everyone, welcome to Fracture, the new map. There's a lot to talk about, so let's just dive straight into the map. The map is beautiful. It has one side that is green, lush, and the other one street, right? So you just press, use. You can go while shifting without making a noise, but you cannot stop.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan duydurdum.
Tamam. Kaç FPS vardı bunun?
Alo.
<laughs> Çok iyi olmuş lan bu video.
Oyun gitti, oyun gitti.
Can one of you look mid please? I can't hold mid and B at the
Bro, bro. Oyun, the game crash.
You gonna shoulder ulti?
Shoulder.
What? My English is so bad.
<laughs> What? Nasıl söyleyebildi Alp bunu? Kanım dondu şu anda. Nasıl ya? <laughs> Tamam, göndereceğim ben kursa seni, üzülme.
3 yok.
En kötüsüne inanmıştık, gitti azalıyor.
Araba 4 teknik olarak benim olduğu için mesela boyatabiliyorum değil mi? Üzerine bir yere jantı, unlost falan.
Bu yaştan sonra boyatamazsın.
Boy mu atabiliyorsun yoksa?
Ay. O da aynı.
Bu adam senin arkadaşın ya kankam, bu adam senin ya. Bu adam senin canın ciğerin oğlum.
Aynen, iç sesim bu arada.
Bu adam senin canın ciğerin lan. Herifin senin gözünün içine bakarken gözünün içinde arkadaşlık nidası var böyle gözünün içinde. Diyor ki bu benim kankam diyor.
Mid'de şey A arkası 80.
Bu evrimi kim boostladı? Geçen gün biri söyledi. Plat mı olmuş, ne olmuş? İmkanı yok evrimin plat olmasın. Kimlerle oynuyor?
Ananı.
Non-stop çatışıyorum.
Öldürün.
Puh amına kodumun götü.
26. Çanta vurdu onu.
Hadi bakalım otur aşağı Gazi Mustafa Paşa, Bayrampaşa'dan Kasımpaşa'ya.
Vuralım ya.
Bu ne oğlum? Çok eski bu.
5 ve 5 diyelim belki gelir.
Salak.
Ne de Doğan ama
Aptal ya. Tamam burada.
Lower low soldaydı.
Bu İbni Osman Tosun koymaz ki. Yarak peşinde koşar amca.
Şimdi
Osman senin yaptığın videonun amına koyayım lan, öyle video mu olur? Amına koyduğumun Osman.
Olabilir ya. Size de oluyordur. Onu görürüz o videoda mesela. Ama böyle şeyler gördünüz mü hiç Osman Tosun videosunda? Hayır. Saçımı bile yamultmuş herif burada ya. Buraya bir şey koymuş şöyle bak. Press F. Eyvallah Kerim. Jane hoş geldin. O zaman kasaya devam ki. Hop. Güzel olmuş ya bence. Baya uzun zamandır bu kadar gülmüyordum Osman'ın mizacına.
Evet ya. Uğraşmış yine bir şeyler.
Bir elde. Ya bir tane maç at. Kim? Berk nerede ya?
Berk burada.
Abi buradayım ben burada.
Gel artık parti o zaman. Göt lalesi.
Aç o zaman lobiyi at. Giriyorsunuz o lobiye, kilitliyorsunuz da amına koyayım. Misik gibi bekliyorum dışarıda.
<laughs> Mesko'ya söyleyeceğim oğlum.
Açtım açtım gel.
Ben kuruyorum ki burada lobileri.
Ben bir saattir sağda Berk'i arıyorum.
Çok sert maç geçecek ya. Hadi bıçak daha yapalım. Baksızından diyor. Aa, o neydi hakikaten ya? Bıçağı çıkarttık. Kullanamadık bile.
Abi kısa maç açıyorum.
Kısa maç aç ya.